Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bilim ve Teknik isimli derginin 2021 Ocak ayı sayısından bahsetmek istiyorum. Ben genellikle bu dergiden alıyordum. Bu ay da aldım ve sizlere de paylaşmak istedim. Belki uzaya ilgisi olanlar vardır veya bir dergi arayışında olanlar vardır yardımcı olmak için. O zaman videomuza başlayalım. Öncelikle böyle Bilim ve Teknik dergisinin içerisinden böyle bir dergimiz çıkıyor. Bu ay içerisinde Bilim ve Teknolojide Uzayda 2020, 2021 Gök Olayları Yıllığı ve Covid-19 Zaman Çizelgesi. Ben bu dergiyi zaten çok seviyorum. Gerçekten uzaya ilgisi olan, bilime ilgisi olanlara da tavsiye ederim. Ayrıca fiyatları çok uygun. Birçok Migros Market'te ve D&R'da bulunuyor. Oradan da bakabilirsiniz. Böyle bir dergimiz var. Daha sonra içerisinde 2021 Gök Olayları Yıllığı var. Bunun içerisinde çok küçük bir kesit göstermek istiyorum. Burada 2021 takvimimiz var. Mesela burada açalım. Ocak ayı içerisinde olacak gök olayları var. Böyle ayın hangi konumlarda olduğu, yıldızlar vesaire gibi. Bütün aylar boyunca var. Bence çok güzel. Ben de bunu inceleyeceğim. Bir de böyle içerisinden bir takvim çıkıyor. Bu takvimimizin ana hattı. Burada da her ayın, yani Ocak, Şubat gibi her ayın farklı bir güneş sistemine, gezegene ait olduğu bir takvimimiz var. Üzerinde şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Mesela burada Şubat ayında güneş var. Hem güneşle ilgili bilgiler verilmiş burada. Hem de güneş şeklinde üzerinde takvim. Böyle birçok aya özel işte dünya var, ay var, Uranüs, Satürn gibi. Böyle bütün hep 12 aya bölünmüş. Bence çok güzel. Hem takvim kullanmayı seviyorsanız hem de uzaya bir ilginiz varsa bence bakabilirsiniz. Zaten dediğim gibi fiyatları da çok uygun. Hem size bir şeyler de katar diye düşünüyorum. Boş zamanlarımda ben sürekli bu tarz dergilerden okuyorum. İsterseniz ara ara da sizlerle paylaşmak isterim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca istediğiniz video içeriklerini de yorum olarak bırakabilirsiniz. Mutlu olurum. Herkese başarılar.